Evet, şimdi kaputumuzu açıyoruz.
Sağ tarafta şu şekilde. Gördüğünüz üzere.
Bu araç bir iki idi sanırım.
C üçlerin hepsi bir ikidir.
bir iki.
Sadece beygir gücü vardır. seksen.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Citroen'deyiz. Citroen'de C üç aracımızı inceleyeceğiz. Aracımızı Hamza Bey bize anlatacak Citroen'den.
Hoş geldiniz. Citroen C aracımızı size en baştan bagaj bölümünden anlatayım. Yangın ilk yardım malzemesi veriyoruz. İstetme, kiriko, gülcan anahtarı, her şey buradadır efendim. Bu aracımızda.
Bagaj hacmimiz kaçtı bu araçta? Litre olarak biliyor muyuz?
Tabii tam bilmiyorum. Tam bilmiyorum.
üç yüz otuz üç filandır sanırım ya. Değil mi?
Aynen öyle bir şeydir.
Öyle duruyor. Büyük ihtimal öyledir.
Sonra efendim ışığımız bagaj bölümünde. Bu, bu bölümde vardır. Bir tane de burada askılığımız vardır. Poşet falan asabilirsiniz diye efendim.
Hı hı.
Kapamak için iki tane şöyle bir konsol yapmışlar.
Bunda elektrikli bagaj yok.
Tabii ki de. Ee, yakıt depo kapağı kapılar kilitliyken kilitlenir, kapılar açıkken açılır. Anahtara falan ihtiyaç yoktur. Anahtarsız çalışır.
Hı. Güzelmiş.
Çocuk kilidimiz vardır arka tarafımızda. Çocuk kilidimiz ok yönünde anahtarı taktığımızda, çevirdiğimizde devreye girer. İki kapı birbirinden bağımsız çalışır efendim.
Hı hı.
Ee, ondan sonra bu dolu paketlerde anahtarsız açma vardır ama bu araçta şu an yoktur. Anahtarsız açma, e, anahtar cebinizdeyken şöyle elinizle yapmanızla kapılar kilitlenir. Arkadan kontrol edersiniz. Açma şekli de normal kapıyı açar gibi yaparsınız. Kapılar açılır, kapı açılır. Şimdi böyle buyurun efendim. Şoför koltuğunu alayım istiyorsanız size.
Şimdi arkadaşlar aracımızın iç kısmına geçtik.
Şöyle anahtarı takalım efendim.
Şöyle aracımızı bir enerjilendirdik. Ön paneli güzel duruyor.
Evet, ön panelimiz güzeldir. Şurada ayarlarımız vardır. Buradan parlaklığını kısıp açmayı buradan yaparız. İstersek bunu yapabiliriz.
Hı hı.
Işıklarımız burada kapalı gündüz. Buradan ayarları, sisler buradan ayarlanır. Aynı ayarlarımız da bu sol taraftan ayarlanır. Şu şekilde sağa sola oynatırım. Sol taraf, sağ taraf.
Hı hı.
E, full dolu, dolularında şöyle aşağıya getirdim. Şu an bunlar oluyor. İçeriden de araba çalışırken kapatabilirim aynalarını. Herhangi bir yere çevirdiğimde açılır efendim. Işıkları aşağı yukarı oynatmayı şu konsoldan yaparım efendim. Ve e, Citroen'de şu vardır efendim. Şurada hız sınırlama sabitlememiz vardır. Şöyle.
Hı, şeyde aynen.
Şu sıfırdayken e, kapalı olur. Bunu yukarı alırım. Limit sistemi açılır. Mesela yüz yirmi ile gidiyorsunuz. Arkadaki tuşlardan yukarıdakiyle yükseltir, aşağıdakiyle düşürsünüz. Yan taraftakiyle devreye sokarsınız. Hızınızı sınırlarsınız. O hızı gaza ne kadar bassanız da basın geçemezsiniz. Kapamak için tekrar bunu sıfır alırsınız.
Ee, bir de aşağıya cruise sistemimiz sabitleme vardır. yüz yirmi ile gidiyorum, örnek veriyorum. Bir tuşa bastım şu yukarıdaki. Hızımız hemen yüz yirmi olur. Ayağınızı gazdan çekerseniz o hızla gitmeye devam eder. Frene bastığınızda bozulur. Ama tekrar, e, yan tarafa basarsanız devreye girer. Ayrıyetten yüz yirmi ile gidiyorsunuz. Hızınızı yüz otuza çıkarmak istiyorsunuz. Şu tuşlarla tekrar dış çıkarabilir, düşürebilirsiniz efendim. Kapamak için sıfır efendim. Şu sesli komut sistemidir. Araçla konuşursunuz. Radyoyu değiştirmek için iletişime geçtiğiniz zaman ses açıp kısma. Şu konsolla ekrandaki konsolun, e, bilgilerini değiştirirsiniz. Radyo listesini görürsünüz. Aşağı yukarı oynatırsınız. Telefon bağlantısı. Bu da efendim S R C kaynaklardır.
S R C. Hı.
E, ekranı şöyle bir gösterelim efendim.
Multimedya sistemimize bakalım. Şimdi Hamza Bey bize anlatacak arkadaşlar multimedya sistemimizi.
İşte şöyle hafıza alanını gösterdik. Seçenekler. Seçeneklerde ses ayarlarım vardır. Ses ayarlarım bazı orta ses nasıl istersen. Dağılımı, müzik sağ sol, normal ses, dokunmatik ekran sesi olsun olmasın. İnsan ses seviyesi. Daha deminki gösterdiğim direksiyondaki se-, konuşma sesini buradan ses seviyesini ayarlıyoruz. Ve ayrıyetten S R C kaynaklar vardı. Buradan da seçebiliyoruz. Radyo, U S B, Bluetooth hangisi bağlıysa seçmemiz lazım. Yoksa hep radyoda kalır. Ee, şimdi bazı araçlarımızda navigasyon geliyor. Bazı araçlarımızda navigasyon olmuyor. Aracından şeyine göre değişiyor.
Hı hı. Bu pakette navigasyon yok.
Yok. Ayrıyetten, e, burada telefonda, iPhone'larda Apple CarPlay, Android'lerde Android Auto'yu kablo yardımıyla bağladığımız zaman U S B girişi, on iki volt enerji girişi, telefonunuzun ekranı buraya geçiyor. Navigasyonunuz, WhatsApp'ınız, bütün, e, böyle destekleyen uygulamalar ekranda oluyor ve kullanabiliyoruz.
Her şeyi kullanabiliyoruz.
Ondan hariç Bluetooth yardımıyla bağlıyoruz. Sadece telefonunuz çıkıyor. Klimamıza geldiğimiz zaman şöyle tek şey, sıcaklık, soğukluk, fan hızı, kapaması fanlı oluyor. Buradan yuvarlak gördükleriniz devreye giriyor. Diğerleri devreye girmiyor. Şu kırmızılıklar devrede, şu, şunlar devrede değil mesela. Se- seçeneklerinde otomatik modun, e, şeyi vardır. Normal, fast, soft modu. Hangi modu seçerseniz o moda geçer otomatiğe bastığınızda. Lafınız geçti.
Hı hı. Dijital klima var sanırım burada, değil mi?
Aynen efendim.
Direkt multimedyadan kontrollü.
Aynen. Ön cam, arka cam, dö-, ka-, dörtlü kapı kilitlememiz buradadır.
Güzel bir sistemi varmış.
Bundan ayrıyetten efendim şurada arabamız vardır. Arabamızın ayarları. Şerit değişim uyarı sistemi. Start stop açıyorum mesela. Niye algılamadı? Bir çalıştıralım önce.
He, ondan.
Hmm, çalışınca.
Ee, devrede girdi. Ekonomik devrede. Park yardımı açık efendim. Tekerlek patinaj önleyici açık. Diagnostik var. Diagnostik aracın uyarı listesidir.
Anladım. Hmm.
Bir tıkları yakıt seviyesi düşük diyor. Kapı açık olduğunda kapıların açık olduğunu falan gösteriyor efendim. Sağ ön kapı açık, kapanıyor.
Evet, sağ kapı açık.
Ve ayrıyeten şu vardır efendim. Aracımız e, şerit değiş uyarı sistemi diyorsunuz. Siz bunun hakkında bilgi sahibi değilsiniz. Açsam mı kapasam mı e, farkında değilsiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Şuradaki i seçeneğine tıklarsam efendim resim ve yazı olarak size detaylı bir bilgi veriyor. Ne diyor mesela? Şerit ihlali durumunda sinyal aktive edilmeden sürücünün ikaz edilmesi. Yani şeritten uyarı sistemi. Park yardımı şeydir, e, sensörlerin e, sessiz çıkmasını engeller isterseniz.
Tüm sistemlerin nasıl çalıştığını bilgisini veriyor bize.
Evet. Araç ayarları vardır. Birazcık daha detaylı ayarlar. Park etme. Aynalarımız katlanıyor bu araçta.
Katlanır ayna var.
Aynen. İstersem bu katlanır aynayı buradan engelleyebiliyorum.
Hmm.
Geri vites ile devreye giren arka cam silici. Bazıları bunları hani kullanmıyor. Ee, bu havada falan kullanılmaz geri vitese sanıyor. Ama ben onlara hep diyorum. İ seçeneğine tıklayın. Ön cam sileceği çalışıyorsa geri vitese takıldığında arka cam sileceği otomatik olarak devreye çalışıyor. Yani ön cam sileceği çalışmadığı zaman devreye almıyor.
Almıyor.
Güvenlik var. Güvenlikte hız değer önerisi. Tabelayı okuyor efendim. Ekranda gösteriyor size. Sürücü yorgunluk uyarısı açık. Siz yorgun alırsa, algılarsa uyarıyor efendim. Ayrıyetten efendim burada ayarlarımız vardır. Mesela radyomuz açık. Karanlığa bir basıyorum efendim. Radyo çalışmaya devam ediyor. Ekran kapalı.
Hmm.
Uzun yolda falan gidiyorsunuz mesela. Bir tıklarsınız tekrar açılır. Ayrıyetten aydınlatma gücünü buradan seçerim. Ayrıyetten profillerimiz vardır. bir, iki, üç profil, bir de ortak profil. Aracı başkası kullanıyor. O iki nolu profili seçer. Ayarlarını ona göre yükler. Sen bir nolu profili seçersin. Bir tıklarsın. Ayarları öyle değiştirirsiniz.
Hafızada herkesin kendisine göre kişisel profilleri ayarlıyor yani.
Aynen öyle. Normal ayarlarımız. Burada sistem ayarlarımız vardır. Genel. Bu ekran ayarları yine parlaklığa geçer. Animasyonlar vardır. Animasyonlu geçişler isterseniz. Tarih saati buradan ayarlanıyor. Saat, tarih olmak üzere. Dil buradan bir dairetten bunda şöyle bir özellik var. Ortamlar. Red, Blue, elektrik rengi. Mesela Blue'ya tıklayalım. Ambiyans hemen mavi oldu. Elektrik. Ben bunu genellikle şey yaptığım zaman müşterim arada değişiklik güzeldir diyor. Güzel oluyor efendim.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Sonra mesela telefonunuzu Bluetooth yardımıyla falan bağladığınızda kısa mesajlarınızı görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Kablo yardımıyla bir şey yaptığınızda resimlerinizi görebilirsiniz efendim. Kısacası.
Bayağı bir özelliği var yani açıkçası multimedyanın.
Vites, evet, burada bir de sport modumuz vardır.
Hı hı.
Bu sporda basıyoruz. Sport moda geçiyor. Şurada ufak bir S çıkıyor efendim.
Evet, sport moda geçtiğini gösteriyor.
Görüyorsunuz. Vitesimiz de çok kolaydır. Bazıları şey yapıyor. Mesela frene basın, basılı tutun.
Hı hı.
Aynen. P'den geçerken bir tek sağa atmamız gerekiyor. Sonra aşağıya gidiyor R.
Hı hı.
Şöyle boşta bir aşağıya da atıyorum D.
De.
Manuel için. Sol taraf artı eksi. Yani şuradaki şekil var. Şekildeki gibi gidişattır.
Orada kanallar şekildeki gibi gösteriliyor zaten.
Aynen. Bir de artık yeni araçlarda e, flash U S B bellekle e, hediye değil, aracın kitapçığı.
Hı. U S B hediyesi bulunuyor. Aracın kendisinde var.
Aynen.
Hmm.
Artık e, Citroen'lerde kitapçık böyledir.
Çok güzel.
Yani Citroen bile
Tabii teknoloji dünyasında kesinlikle güzel bir yenilik olmuş.
aynen öyle. Kendini bayağı geliştirdi.
Yalnız torpidosu bayağı geniş bu segmentteki bir araç için.
Evet, bu segmentteki araç için yok.
Işıklandırması yok sanırım ama bayağı bir geniş torpidosu var. Şöyle bir göstereyim.
Aynen, bayağı bir geniş
Işıklandırmamız
vardır.
halojen. L E D kullanılmamış bu pakette.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi motor kaput kısmını inceleyeceğiz. Bakın şuradan kaputumuzu açıyoruz. Buradaki tuş yardımıyla. Şimdi bir de motor kaputumuzu inceleyelim bakalım neler varmış. Evet, şimdi kaputumuzu açıyoruz.
Sağ tarafta şu şekilde. Gördüğünüz üzere.
Bu araç bir iki idi sanırım.
C üçlerin hepsi bir ikidir.
bir iki.
Sadece beygir gücü vardır. seksen küsürden, seksen beş olması lazım. yüz ona çıkar en doluları.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi motorumuz küçük de olsa beygir güçlü olarak işte su koyma yerimiz, motor suyumuz, yağ şeyimiz, her şeyimiz burada. Akü, sigorta bölümümüz.
Yağ çubuğu nerede? Burada gördüm. Yani.
Yani alana kaçırmamışsın <laughs> tavsiye ederim.
<laughs> Evet.
Güzel araçlar. Bir de Citroen'e özellikle şu yüzden şey yaparlar. Hep mesela teste çıkıyorum ediyorum.
Hı hı.
Konfor. Koltuklarını konforu falan çok beğeniyorlar. Citroen konfor amaçlı güzel bir araçtır.
Evet, teşekkür ederiz.
Güzel.
Farlarımız da halojenli sanırım değil mi? Onları da bir görelim.
Açalım.
Şöyle sizlere dıştan da bir göstereyim arkadaşlar. Gerçekten araç hoş duruyor.
Evet, gündüz farlarımızı görüyoruz arkadaşlar. L E D. Bakın. Gerçekten hoş bir görünümü var. Sis farlarımız da var arkadaşlar bu pakette. Aracın hoş olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir araç. Alacak arkadaşlar varsa sizlere böyle tanıtmak istedim. L E D hepsi. Evet arkadaşlar, aracımızda gördüğünüz gibi gündüz farlarımızda, kısa farlarımızda L E D olarak tercih edilmiş. Yine aşağıda sis farlarını da görüyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızı şöyle bir ilk önce etrafını dolaşalım. Hamza Bey bize ayrıntılarıyla anlattı. Bir de arkadaşlar size tekrardan şöyle bir göstereyim. Bakın jantlarımız çok hoş duruyor. Arka frenlerimiz disk arkadaşlar bu araçta. Lastik ebatlarımıza da bakacak olursak Michelin lastiklerle geliyor. Evet arkadaşlar, lastiklerimiz iki yüz beş elli beş on altılık lastiklerle geliyor. Şöyle yan kısımdan da sizlere bir görüntü almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar aracımıza demiştik tavanımız siyah. Gerçekten hoş bir görünüm katmış. Yanda arkadaşlar şuradaki aksamlarımız hep plastik aksamlar. İşte burada herhangi bir sürtünme vesaire kaynaklı burada kapımıza herhangi bir zarar yok. Direkt bunu değiştirebiliyoruz. Bakın arkadaşlar ön taraftaki lastiklerimizi de göstereyim. Yine bunlar da Michelin. Aracımızda katlanır ayna mevcut. Burada da piyano bilek detaylar benim gözüme çarptı. Şöyle geniş bir görüntü almak istiyorum sizlere. Sis farımız bulunuyor arkadaşlar bu araçta. Aracımızda full gündüz led farları ve kısa farlarımız da led arkadaşlar. Bakın burada zaten tüm özelliklerini görebiliyoruz. Otomatik klimamız, deri direksiyonumuz, sürücü ön kol dayamamız, elektrikli katlanabilir yan aynalar, her şey var. Şimdi arkadaşlar iç kısmına geçelim aracımızın. Size bir de iç kısımdan göstermek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, iç kısmına geçtik. Şimdi arkadaşlar malzeme kalitesiyle başlayalım mı? Sert plastik. Burada yumuşak bir malzememiz kullanılmış. Burada piyano bilek detayımız var arkadaşlar. Burada arka cam kilitlememiz, dört cam otomatiğimiz ve burada yine arkadaşlar krom detaylar kullanılmış. Ön kısımda arkadaşlar sert plastik, sert plastik, sert plastik, sadece dokusu deri dokusu görünümü yapılmış. Burada da arkadaşlar bakın ahşap bir görünüm kazandırılmış. Gerçekten aracı çok premium, hoş bir segmente taşımış. Burada yine krom detaylarımız mevcut. Şöyle yan kısımda sizlere bir göstereyim.
Bakın arkadaşlar, gerçekten araç hoş duruyor. Bakın şu detay çok hoş. Deri bir kapı tutacağı arkadaşlar. Çok şık göstermiş. Yine aynı şekilde bu tarafta da bu detayı görmek mümkün. Direksiyonumuza geçecek olursak arkadaşlar, burada yine piyano bilek detaylar benim gözüme çarptı. Aynı şekilde buradaki çerçevelerde piyano bilek detay seçilmiş. Buraları arkadaşlar Hamza Bey sizlere ayrıntılarıyla anlattığı için ben tekrar üzerinden geçmiyorum. Menfezlerimize geçecek olursak burada yine piyano bilek detaylarımız var. Menfezler arkadaşlar çok şık yapılmış. Ben çok şık olduğunu düşünüyorum. Burada da yine krom detaylarımız mevcut. Ön kısımda arkadaşlar menfezlerimiz geniş bir alanda sahip. Çünkü niye diyeceksiniz? Yatay bir konumlandırma burada tercih edilmiş. Bence bu daha iyi olmuş. Her yerde daha fazla belki ısıda bulunabilir. Tabii onun aerodinamiğini mühendisler, Citroen mühendisleri daha iyi bilecektir. Burada krom detaylarımız yine mevcut. Aynı şekilde buradaki menfezimizde de var. İç aydınlatmamız arkadaşlar burada. İç aydınlatmamız arkadaşlar burada halojen tercih edilmiş. Güneşliklerimize bakacak olursak burada makyaj aynamız var ama herhangi bir ışıklandırma burada mevcut değil. Yolcu kısmına geçecek olursak yine burada makyaj aynalığımız mevcut. Herhangi bir ışıklandırma yine burada kullanılmamış. Burada arkadaşlar manuel karartmalı bir dikiz aynamız bulunuyor. Otomatik kararan dikiz aynamız maalesef yok. Multimedyamız arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde sizlere Hamza Bey anlattı. Yine vites kısmımızı anlattı. Burada on iki voltluk çıkışımız ve U S B çıkışımız da mevcut. Şurada arkadaşlar ufak bir bardaklığımız var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten hoş. Arkadaşlar bu kısma geldiğimizde burada çok ufak bir ön kol dayamamız var. Yani burada herhangi bir hazne görünmüyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir kol dayama. Sadece buraya işte bardaklıklarımızı vesairelerimizi koyabiliriz. Yine şurada ufak bir telefon koymak için sizin alanınız bulunuyor. Arkadaşlar koltuklara gerçekten değinmek istiyorum. Bakın şuradaki yanal destekler inanılmaz güzel. Bakın arkadaşlar koltuğun yumuşaklığını görüyor musunuz? Şurada deri karışımı da detaylar mevcut. Kumaş deri karışımı bir koltuk yapısı var. Ve bu kısımda arkadaşlar yine deri ve krem detaylar var. Arkadaşlar gerçekten yani koltuğu cidden rahat. Bayağı yanal destekleri oldukça iyi. Burada arkadaşlar manuel derinlik yükseklik ayarlarımız da mevcut. Şöyle bir görünüm sizlere almak istiyorum. Nasıl duruyor? Hepiniz arkadaşlar yorum kısmında bekliyorum. Stok konusunda da işte almak isteyenler olursa elimden geldiğince yardım ederim. Yine arkadaşlar kadranımızı görmüştük. Manuel bir kadran var. Burada ortada bir display'imiz mevcut. Gerçekten o da hoş duruyor. Şimdi arkadaşlar arka kısmı şöyle bir göstereyim. Şimdi arka kısma geçeceğiz. Oranın detaylarına beraber bir göz atalım. Dediğim gibi koltuklar vesaire her şey çok rahat. Yine arkadaşlar torpidoyu göstermiştim. Yine göstereyim. Işıklandırma yok ama bu segmentteki bir araç için inanılmaz güzel bir torpidosu var.
Şimdi arkadaşlar arka kısma geçelim. Bir de bakın şurada detay var. İç kısım, yani burada saklama alanımız arkadaşlar krem yapılmış. Ve saklama alanımız gerçekten çok geniş. Çok geniş bir saklama alanı var. Yine bu şekilde burada da aynı şekilde bu segment için geniş bir saklama alanı tercih edilmiş. Şimdi arka kısma geçelim. Evet arkadaşlar, arka kısma geldiğimizde, yani arka kısım arkadaşlar şu koltuk biraz daha önde. Burası tabii ki de çok daha geride. Yani rahat bir arka kısmı var arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda çok şey değil. Burada saklama alanlarımız mevcut. Yine sürücü tarafında da var. Şöyle yaşam alanını sizlere bir göstermek istiyorum. Arka kısımdan bir görüntü alalım. Bakın. Gayet hoş. Arkada arkadaşlar herhangi bir aydınlatma yok. Bence olması gerekliydi. Bunun bir eksi yönünü sizlere söyleyebilirim. Yine arka kısımdaki kapı detaylarına bakalım. Sert plastik, yine deri. Önüne aynı arkadaşlar. Burada yine krem bir detayımız ve saklama alanımız da arkaya göre bence gayet ideal. Koltuklarımız aynı arkadaşlar. Deri kumaş karışımı. Gayet ideal, güzel bir sistem koltuk kullanılmış. Burada arkadaşlar herhangi bir menfez çıkışı maalesef ki bulunmuyor. Ve şaft tünelimiz de çok rahatsız edici değil bence, gayet ideal. Bu kısımda yine krom detaylarımız. Bu kısımda herhangi bir piyano bilek detayda kullanılmamış arkadaşlar. Genel itibariyle aracımız böyle. Zaten tüm özelliklerini sizlere gösterdim. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar aracımız hakkında? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bir de beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hepinizi yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Citroen C üç aracımızı sizlere tanıttım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Bana destek olmak için de arkadaşlar abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.